Benim gibi adamların sayısı arttıkça kalkınacak.
Beyler kalkacak derken Kalkacak olan sadece şey.
Çok iyi bak.
Çıksın diye dardan.
Oğlum adam doğru söylüyor. Hacım nesli tükendi amına koyayım. Metin gibi adamlara ihtiyacımız var.
Hacımın nesli tükendi harbiden.
Soyunu uzatacak.
Hacım Son türü.
Nereye vurayım burada?
Meto kaç çocuk düşünüyorsun ya? Meto kaç çocuk düşünüyorsun? Kaç çocuk?
Kaç çocuk mu?
Evet.
Kanka maddi duruma bağlı ya. Çok böyle ekonomik özgürlüğüm varsa iki tane yaparım. Ya 3-5 ile uğraşamam.
Oğlum bir erkeğe niye
Evlenmeyi düşünüyor musun yakın zamanda?
Tabii ki düşünüyorum.
Bir erkek bir erkeğe neden bu soruyu sorar?
Ben bitirince evlenirim. Kız arkadaşıma da uygunsa. Ha?
Askerden sonra mı?
Yes sir.
Meto.
Kanka bu işler biraz maddi boyuta bakıyor bence.
10K alıyorsun.
Ekonomik özgürlüğün olması lazım.
Kardeş 1,5 senede bir.
Peki Metin'ciğim.
Metin, Çetin, Nurettin, Sulhattin.
Son bir soru sorayım. Dışarıda ne iş
Dışarıda ne iş yapacağım? Kanka ülkeye bağlı hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü mesela şu telefona 11,5 bin lira para vermek istemiyorum.
Amına koyayım dışarıda 500-600 lira.
Başka ne var? Şahin'e 46 milyar gibi bir olay var, anladın mı?
Metin.
Efendim?
1,5 senede bir. Metin ya. Çetin, Sulhattin, Nurettin, Kutbettin, Fahrettin.
Oğlum ya.
Böyle bir
Neden din?
A plus no frost buzdolabı geliyor.
Şabet.
Kudrettin ne amına koyayım ya?
Tut böyle hepsinin elinden böyle
Biraz sen taşı buzdolabını gel.
Şahbettin de var mı?
Bak yeni bir isim oldu. Selahattin. Selahattin. Selahattin.
Selahattin.
Alihan. Çok güzel bir isim ama hiç taşımıyorsun. Yani Han man böyle ne bileyim.
Ayhan.
Yiğit savaşçı.
Vurdun mu amına koymam lazım ortalığı.
Aman ya kardeş sen benim herhalde
Burhan, Burhan.
Burhan.
Hepsini hiç görmedin diyor hacım.
Erhan.
Burhan kim lan? Şöyle bir tane vursana Hüseyin'e, ne kadar bir zayiat vereceksin.
Aman hacım. Bana vurma, ben incecik bir şeyim oğlum zaten.
İnce mi? Vallahi sen
Küçül de cebime gir amına koyayım.
Sen şimdi iman gücüyle vurursun.
Vallahi kardeş ben iki ayağımı birleştirsem senin bir ayağındır. Sen beni yanlış anladın reis.
Tıraş oluyor ya da düşman.
Sen beni yanlış anladın reis.
Aman hacım sen şimdi ya Allah deyip bir koyarsın uçurursun bize.
Hacım neyi yağlıyorsun ya? He?
Ya Allah diyor, yağlamıyor.
Sen de yaşlanmışsın artık duymuyorsun ha.
Sen Metin'e bir tane vursana. Metin sen bir dur kardeşim sağlam. Metin zaten sağlam da.
Hacım.
Yok kardeş ben şu kardeşime vururum ya.
Vay vay vay.
Ne koyacaksın?
Kesinlikle.
Hacım.
Hacım evladın adını ne koyarsın?
Evlatların ismini ne koyacaksın?
Bakalım ya.
Ebu Bekir Sıddık,
Peki hacım biri var mı? Tarih?
Hasan, Hüseyin.
Muhammed, Hüseyin.
Şimdilik yok.
Aklında bir şey yok mu?
Yani yok.
Bu biraz az olmadı mı?
Aklında bir
Yani biraz bu yaz mevsiminde vardı gibi ama
Şöyle omzuna kadar çeksin. Manita işleri mi?
Vazgeçtik.
Neden?
Niye?
Sen vazgeçtin, o mu vazgeçti?
Ha?
Kim vazgeçti? Vazgeçtin mi? Vazgeçti mi?
Kardeş daha dile başlamadı yani, anlatabildim mi? Yani annem babam yok ya, anam babam görmeye gitti.
Okulda mı oldu?
Anlatabildim mi? Ben de dedim yok.
Görme ne demek ya? Hangi yüzyılda yaşıyorsun ya?
Görücü mü?
Başlık parasını istedin mi? <laughs>
Kardeş bizim orada baş parası var ne yazık ki.
Hala kız istemeye mi gittiler lan?
Beşi bir, beşi bir yerde.
Yok kardeş, görmeye gittiler.
Oo.
He.
Peki başlık parası yerine bir tane altınıza araba alsanız öyle saçmalıkla uğraşmak yerine.
Oğlum bir de sen görseydin lan.
Kardeş bizim oralarda ha?
Sen gördün mü hacı?
Ben dedim yok zaten.
Sen gördün mü?
Gittiler dedim yok.
Amına koyayım başlık parası diye adet mi olur öyle adeti sikeyim ya.
Benim görmeme gerek yok.
Kanka sen görmedin mi?
Ben kız alacağım.
He?
Sen görmedin mi?
Üstüne para vereceğim.
Coin mi alıyorsun amına
Yok ben zaten yok dedim zaten.
Amına koyayım hayvan o bana para versin
koyayım?
Tanımıyor musun sen?
Yok direkt
amına koyayım.
Birden dalga indirsem ne
yok dedim zaten.
Metin,
yapabilirsin ki?
İstememiş hacı, istememiş.
Heh.
hem nazını çekeceğim. Hem
Kerem analiz ediyor. Bazı şeyler hak veriyor, bazı şeyleri buçuk buluyor. Bazı şeyleri aslında evet diyor.
Kardeş başlık parası uçmuş uçmuş.
Hayır, çok hızlı muhabbet de değişiyor
Ne
Ne diyor bu ya?
ve
kadar hacı?
He?
güzel muhabbet dönüyor
zam gelmiş mi?
Tabi
yani.
Başlık parası ne kadar?
tabi.
Kaç para olmuş?
Güzelliğe göre değişiyor mu?
He? Yok kardeş güzelliğe göre değişmiyor.
Güzelliğe göre mi değişiyor? Baş parası mı o?
Diş sayısına göre.
30 bin 40 bin.
Oğlum davar mı lan bu?
Meto.
Arz talep meselesi.
Meto.
Güzellikle alakası yok.
30 bini var ya. Anasını sikeyim bak versen.
30 bini karımla öyle bir ezerim ki.
Ya tabii ya.
Rahatıma bakarım.
Kardeş altın ne kadar şimdi bir tam altın?
Nasıl yani?
3000 lira tamam.
Tam altın mı?
Sen kızın
3500 lira.
Tamam adam 8-10 tane istiyor.
babasına vereceğine kızın kendisiyle harcasana başlık parasını. Ne alakası var ya?
Ya kardeş babası da diyor işte sen getir ver bize, biz kızımıza işte eşya alacağız.
Oldu amına koyayım.
Anladın?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim babam böyle bir şey yapsa bak yapmaz dedim.
Şimdi devirde yaşıyorum.
Ben babama adamlar orada söverim bak. Yemin ederim söverim.
Ben karşıyım kardeş.
Sene olmuş 2020.
Başlık parasına.
Tayfuncuğum biraz
Niye karşısın?
Yazık ya.
Paran gidecek diye. Paran gitmeyecek olsa karşı olmazsın.
Ya kardeş öyle bir şey yani insanı zor durumda bırakıyor.
Sen neye ekonomik olarak mı karşısın, zihniyet olarak mı karşısın?
Zihniyet olarak.
Seni tebrik ediyorum. Dürüst davrandın.
Zihniyet olarak. Yani İslamiyet'te de yok zaten. Bak mehir var.
Mehir?
Mihir yani mihir parası.
Mehir ne biliyor musun Metin'ciğim? Mihir.
Mih, mih.
Mihir.
Mihir şöyledir. Mihir kadın tarafına verilir. Şöyle.
Kadın yok. Sana tek.
Eğer kadına verilir onda durur.
Teşekkür ederim.
Sen evlendiğin zaman da almazsın ki. Eğer olur da atıyorum 6 ay sonra boşandınız ya.
Veya öldü.
O kadın veya öldün sen. O kadın atıyorum bir sene 2 sene kendini geçindirebilirsin diye o İslamiyet'te kadına verilen bir haktır.
İhtiyacını görsün.
Onu vermek zorundasın.
Tamam da zaten hukuksal olarak var böyle bir şey.
Devir değişti kardeşim. Kadın artık malın yarısını alıyor.
Yok İslam'da şeyde yani atıyorum biz modern hukuk geçmeden önce de vardı bu mühürü.
Sen şu an mesela bak böyle bir sistem var.
Cisu lan o. Versene oğlum.
Bence aşırı saçma.
Efendim?
Atıyorum evlendin ya. Evlendikten sonra atıyorum araba, ev bilmem ne alırsan al boşanıyorsun ya.
Yarı yarıya.
Bütün yarısı karına gidiyor.
Doğru, bu da daha iyi.
Suçlu ve suçsuz. Düşünsene yıllarca çalışmışsın, ev almışsın, araba almışsın, iş kurmuşsun, bilmem ne yapmışsın, karın yarısını alıyor gidiyor böyle sik gibi
Karını Meto. Meto.
Bak
Ama hacı.
kalıyor.
hayatında
Ve sonra nafaka ödüyorsun, evlenene kadar da ödemeye devam ediyorsun.
Karının üstüne yapmasan bile mi gidiyor?
bir şey söyleyeyim Metin.
Hiç fark etmiyor. Evlendikten sonra aldığın her şeyin yarısı karına ait oluyor.
Metin, Metin, Metin yeni bir nafaka modeli de varmış.
Evet.
Boşanıyorsun ya.
Ben evlenmiyorum.
Karının Dur, dur.
Ama evlenmeden düzeltiyorum.
Tamam.
Evlenmeden önce aldığın şeyler geçerli değil. Evlendikten sonra aldığın her şey yarı yarıya.
Oranı çok arttı.
Yeni bir şey Metin.
Aman okum hala ne tarafa
Yeni bir şey çıkaracaklarmış.
Mete bir kıçın çek lan.
Bu sefer gelinin kaynasına da nafaka veriyorsun.
Yok artık.
Adı da motherfucker.
Motherfucker.
Dinliyorum amına koyayım.